Evet arkadaşlar, Honda Transalp yedi yüz ellide sis farı ve çakmaklık takmak için standartta bir soket bulunmakta. Bu soketleri kullanarak bağlantı yapabiliyoruz. Ekstra bir şekilde kablo çekmek, tesisat çekmek veya yan keskiyle sıyırmak, bağlamak diye bir işlem yapmaya gerek yok. Bu durumda, e, garantiyle ilgili de bir sıkıntı oluşmayacaktır. Şimdi bunun için şöyle bir kablo setine ihtiyacımız var. Setten çakmaklık ve sis farı takma soketleri çıkıyor. İlk başta çakmaklığı anlatayım. Şu şekilde su geçirmez kauçuk kapak var. Çalıştığında yanan bir led var. bir amper ve iki nokta bir amper çift çıkış U S B. Bu şekilde bunu da motorun orijinal soketine takıyoruz. Uzunluğu birebir orijinal tesisat kadar. Ekstra ilaveye bir şeye gerek yok. Şimdi bunu bir çalıştırıp telefonumu şarj etmek istiyorum. Evet, taktım. Şuradan bir on iki volt verelim. Görüldüğü üzere telefon şarj alıyor. Şurada. Telefon şu an şarj oluyor. Burada da bir kırmızı ışığımız yanıyor. Çakmaklık çalıştığında. Onu da göstereyim. Bu şekilde. Çakmaklıkta anlatacak başka bir şey yok. Al tak şeklinde. Sırada sis farı soketi var. Şimdi sis farı soketlerinde bilmeniz gereken konu şu. Bu taraf motorun orijinal soketi zaten takıyoruz. Bu tarafta kullanacağınız sis farı ile alakalı. Mesela bu dünyanın en kaliteli su geçirmezliği sağlamlığıyla bilinen D T altı soket. Şurada görmüş olduğunuz turuncu kauçuk sayesinde su ve toz geçirmez. Bu mesela biz Hella sis farı kullanacağız.
Onun orijinal soketi. Yani Hella için bu soket. Sis farından da bahsedeyim şimdi kısaca. Yayıcı bir sis farı karşıda görmüş olduğunuz. Bir de bunun delicisi var. Bunların ne demek olduğunu ben kanalımda anlatıyorum. Kısaca şöyle söyleyeyim. Delici demek uzağa atan demek, yayıcı demek yakın fara destek demek. Bunları takarken de koruma demirini delmeyeceğiz. Şöyle sis farı takma ayaklarımız var. Onları sıkarak montajını gerçekleştireceğiz. Oldukça kalın bir sacı var. Hella marka sis farı. Oldukça kaliteli zaten. Şimdi sis farının bir tanesini açalım. Orijinal Alman malı. Gördüğünüz gibi kitapçık. iki yıl garantili bu ürün. Tüm bu malzemeleri açıklama bölümüne bırakacağım nasıl bilgi alacağınızı. Şimdi şurada bir soket var, görüyorsunuz. Sis farının orijinal soketi. Bunu buraya takıyoruz. Evet, geçti. Bunu da motorun orijinal sis farı soketine takıyoruz. Bitti. Bakın bu kadar. Ekstra tesisata herhangi bir şeye gerek yok. Hepi topu avucumdaki kadar. Kablonun kalınlığını görüyorsunuz. Bu sis farını biz çok kullanıyoruz. N C yedi yüz ellilerde, Afrika'da, Transalp'te. Oldukça sağlam alüminyum kablo dibinden kalitesini anlayabilirsiniz. Çok güzel bir ürün. Ben çok beğeniyorum. Montajını dediğim gibi şu şekilde ayağa yapıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Aşağı sarkıtmak suretiyle. Duruşu bu. Gayet kibar, hoş bir sis farı. Bağlantıyı gördüğünüz bu kadar. Sis farına takıyoruz ve motorun orijinal soketine takıyoruz. Olay bu. Onun haricinde Transalp'e takacağım başka bir ürün kırk sekiz led.
Bunun videosunu şu anda çekmeyeceğim, nasıl çalıştığını. Kanalımda birçok video var zaten. Şimdi buradaki mevzu şu. Bunu takarken motorun herhangi bir yerini delmiyoruz. Motorun kendi orijinal kedi gözü, yani dikdörtgen reflektör elli C C'den bin C C'ye kadar aynı. Aşağı yukarı plakanın ya altındadır ya üstündedir. Onun arkasında şöyle bir somun vardır. Bu somunu sökersiniz. Kabloyu o delikten geçirirsiniz ve somunu arkadan sıkıştırırsınız. Hepsi bu kadar. Buradan asla su almaz. Zaten bu ürün üç yıl garantili. Bunu da şöyle bir uçak kanadı çakar modülü ile bağlıyoruz. Uçak kanadı çakar modülünde mod değişim tuşu var. yedi farklı animasyon var. İstediğimizde bağlayabiliyoruz. Bunu takarken şöyle bir kablomuz var. Onu da tesisatın üstünden bağlantı yapıyoruz. Daha sonra bunun üstüne reflektörü tekrar takıp vizeye girebiliriz. Onu da yine kanalımda anlattım. Garanti konusu başlığı altında kırk sekiz led garanti konusu diye bir video var. Onu izleyebilirsiniz. Video bu kadar. Transalp ile alakalı anlatmaya çalıştım. Soketlerimiz, herhangi bir ekstra bir şeye gerek yok. bir, iki, bir de çakmaklık üçü. Bunu set olarak gönderimini sağlıyorum. Açıklama bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.